Kapsamlı aslında. Yani dünyanın birçok ülkesinde mesela bir Arap Marksizminden bahsedebilirsiniz. Arap Marksizminden, bir Latin Amerika Marksizminden bahsedebilirsiniz. Ama bir Türk Marksizminden, bundan kastettiğimiz nedir? Genel olarak o e, yöntemle e, yaşadığınız toplumun, tabii bu dünyanın içinde olan bir toplum bu, meselelerini, tarihini veyahut da işte çözümlerini vesaire falan serdedeceksiniz. E, bugün mesela e, Peru'da seçimler oldu. Peru'da Özgürlük Partisi, Peru Özgürlük Partisi adayı e, başkanlığı kazandı. Bu parti adayı üye değildi. Bunu destekleyen parti Peru Özgürlük Partisi yani. Kendisine Marksist Mariátegui der. Mariátegui bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yaşamış çok önemli Perulu bir Marksisttir ve özelliği aslında emperyalist çağda yerli meselesinin, ki yerli meselesi yaklaşık yirmi beş yıldır Latin Amerika'da tekrardan canlandı. Köylü meselesi değil, yerli tarihi. Çok özel bir tarihtir bu. Ondan sonra dolayısıyla orada böyle bir şeyden ya da Juan Antonio Mella, Kübalı Marksistten bahsedebiliyorsunuz. Bizim uluslararası planda bırakalım böyle Troçki, şey, Troçkizm, Troçkizm hikayesini İstanbul, şey, Türkiye açısından Nazım Hikmet, o da bir şair tabii ki ama dünyanın neresine giderseniz Nazım Hikmet'i herkes bilir. Yani solcu zevat da bilir, sağcı zevat da bilir, ayrı hikayenin sanatla ilgileniyorsa. Bizim böyle bir yani genel olarak Marksizm okulu konusunda e, ciddi alınabilir bir düşüncemiz yok. Yani bazen sen Lukács'ı eleştirirsiniz ama gerçekten önemli katkıları da vardır. Buharin'i eleştirirsiniz, hala bence tartışmaya muhtaç. Eksi ben karşıyım. Karşı olurken bile çok şey öğrenirsiniz. Ben Stefan Cohen'in biyografisi var. otuz sene sonra tekrardan okumaya başladım. Hak vermek için değil. Yani o tür öyle sorunsallarla uğraşıyor ki bir çıkmazda oradan bir şey öğrenme şansınız var. Ama bizim ülkemizde böyle bir şey, yani bu Fethi Naci bir ara şey diyordu Türk Edebiyatı için. Yani, yani ne kadar futbol varsa bizde o kadar roman var diyordu. Millet alınıyordu bu işten. Özellikle edebiyatçılarımız. Yani doğru mu yanlış mı? Herhalde Naci abi de bu konuda söz söyleyebilecek bir insandır. Yani hatası kusuru varsa da bir emek mahsulüdür. Şimdi dolayısıyla hani bizde dolayısıyla ne diyelim? Rus devrim tarihi Troçki'nin okunmuyor da Marcel Lippmann'ın Rus tarihi mi okunuyor? Veyahut da yani daha ciddi alınabilecek tek tük kitaplar da var diyelim ki. Ondan sonra Suhanov'un kitabı var. Türkçesi çıktı. Münzileli çevirdi. Çok önemli bir kitaptır Suhanov'un kitabı. Troçki'nin kitabı yanı sıra yaşayanlar, yaşayıp da yazan ve gerçekten çok önemli e, sahnelere de tanık olan bir adam. Tamam mı?
Değerli bir insandır. Ondan sonra uzun uzun anlatmayayım şimdi. Vaktinizi almayayım. O kitap da satmadı. O kitap da satmadı. Ya hatta e, Lars'ın kitabından bahsettik. Bu işte Lenin'i yeniden keşfetmek diye. O kitabın özelliği şu. Adam diyor ki bugüne kadar yapılmış olan diyor ne yapmalı çevirilerin hepsi yanlış diyor. Çünkü diyor Rusçadan İngilizce çevrilirken yanlış çevrildi diyor. Ondan sonra hep bu yayıldı diyor. Başlıyor kavramları dizmeye. Rusça'da bu kavram buna tekabül etmez diyor. Tamam mı? İngilizce bir kez çevrilirken öyle çevrilmiş. Bunu kanıtlıyor. Tamam mı? Şimdi bu kitap dört yüz sattı. Memlekette nüfus seksen dört milyon. Onun için sen Troçkizm orkesindeki cehaleti bırak, zaten Marksizm hakkında da cehalet var. Veyahut da genel olarak siyaset veyahut da tarih ciddi anlamda kitapların miktarına baktığınız takdirde e, pek parlak bir sonuç elde edemezsiniz. Yani şimdi e, bizim zamanımızda üretim tarzları çok önemliydi mesela diyelim ki, tamam mı? Şimdi önemli şeyler değil. Ama eğer siyasette değil kültürle de ilgileniyorsanız, hele hele yani sosyalistsiniz falan, yine de mesela diyelim ki yani bu memlekette bu işler nasıl olmuş, şu Anadolu tarihi çevirelim falan bir bakalım dersiniz. Ondan bakıyorsunuz Halil İnalcık'ın kitabı bile İş Bankası'ndan bakın kaç tane sattı. Ki İş Bankası yani. Dolayısıyla bu e, yani siyasi kültürel veyahut da genel olarak kültürel fıkaralık e, maalesef bizim zamanımızda çok daha fazlaydı. Bizim zamanımızda Türkiye üzerine kitap yoktu. Onun için de Türkiye'nin Düzeni adlı kitabı Doğan Avcıoğlu'nun çıktığı zaman hepimiz ihfal edildik. Yani onu bir kutsal kitap gibi gördü. Başka bir şey yok ondan sonra. Millet kafayı duvara vurdu. Millet kafayı duvara vurdu. Bu işler o kadar yani e, kolay değil. Emek gerektiren bir şey. Ama bu sadece hani işin bu tarafı, ya takım tekmil sakat durumda. Sen diyorsun ki sağ açığın durumu kötü. Hangi sağ açık? Hani demiş ya İspanyol falan delinin tek karşıdan geliyor. Kendisi ters yola girmiş, o da diyor ki ne teki ya diyor. Hepsi deli, hepsi deli diyor. İşte onun için burada keselim.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Buradayım.
Aa, aa, sen ağaçların altında kaldın ya tabii sen.
Evet, evet buradayım.
Tabii.
Evladım senin adın neydi?
Sana atıfta da sana atıf da oldu, buyur, buyur.
Şimdi ben tabii bu kadar kötümser değilim. İşim, yani bizim işimizin kötümserlik olmaması gerektiğine inananlardanım. Ee, şimdi bu gezi olayları olduğunda, e, gezi olayları olduğunda böyle müthiş bir e, toplumsal coşku uyandı aslında. Yani çoğu da yani bu sol örgütlere çok mal edilmeye çalışıldı ama aslında katılımcılar o kadar genç ve deneyimsiz ki ve tutulabilen birileri değil. Maside konuşuyoruz o zaman bir yolda. Ya duralım diyoruz diyor. Kimse dinlemiyor ki diyor.
Yani bitirelim, bitsin artık bilmem ne. Kimse dinlemiyor. Sonra yavaşlamaya başladığında, e, yavaş yavaş düşündüğünde bir duran insan eylem biçimi gelişmiş. Nasıl hatırlarsın? Duruyorsun ya Taksim'de falan bilmem ne falan. Tam o günlerde Abbas Ağa Parkı'nda çok büyük bir böyle forum yapılıyor. Forum yapılıyor. Bizim ortak arkadaşımız var, Şadi Ozansu diye. Şadi çıktı. Böyle müthiş bir coşkuyla, heyecanla. Yani kırk yıldır bugünü bekliyorum. kırk yıldır bugünü hep ajitasyon çekmeye başlıyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Yan tarafta da gençler var. Yani diyor ki kim bu ya diyorlar. kırk yıldır duran adam diyor. <laughs> Duran adam diyor. Şimdi öyle dönemler var ki mesela, hani dönemler var ki o dönemler aslında çok insanı ön plana çıkartır. Bir küçük örnek daha vereyim. E, Cevahir kitabını yazdı bizim Hüseyin abimiz. Hani Masis'te e, danışmanlarından, ayrıntı yayınlarından çıktı. Hüseyin Cevahir, ha, tamam, rahat rahat konuş. bin dokuz yüz altmış beş yılında yani şeye geliyor, tıp fakültesini kazanıyor, buraya geliyor yani. Doktor olacak, müthiş idealist. E, romanla ilgileniyor, sanatla ilgileniyor, şiirle ilgileniyor. Üçüncü senesinde diyor ki ben bu kadavralara bakamıyorum diyor yani. Kadavralara inceleyemediği için tıbbı bırakıyor. Ankara'ya gidiyor. Bir sene sonra silahlı mücadelenin propagandasını savunuyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani şartlar insanı nerelerden nerelere getiriyor. Troçki de aslında mesela son derece mütevazi söylüyor değil mi? Yani bana ihtiyacı var diyor yani. Yani çünkü şartlar, koşullar öyle bir noktaya geliyor ki aslında şartların yarattığı insanlar haline geliyoruz. Yani devrimciler öyle. Şimdi belki de şu anda içinde yaşadığımız koşullarda yani biz mütevazi bir biçimde anıyoruz Troçki'yi. Mütevazi bir biçimde alıyor, anıyoruz çeşitli devrimci liderleri, şeyleri. Bugün de buradayız ve şahane bir topluluk var. Şimdi bu tür insanların unutulması ya da şimdi bu tür dalgaların yeniden yükselmemesi mümkün olabilir mi? Bu kadar rezalet bir dünyada yaşanırken yeniden bu da şeyin, dalganın yükselmemesi mümkün mü? İşte o dalgalar yükseldiğinde belki de bizim, hani Rosa Luxemburg diyor yani Lenin'le polemiğinde senin profesyonel devrimciler örgütü dediğin şey dalgalar yükseldiğinde bir ceviz kabuğu halinde olabilmesi. Ben bu yüzden de hem konuşmacılarımızın çok güzel şeyler anlattıklarını düşünüyorum. Hem de bu topluluğun çok saygıdeğer olduğunu düşünüyorum. Bu kadar söylemek istedim.
Hüseyin Bey'e katkıları için teşekkür ediyoruz. Söylediği şey galiba hayatım kitabında başında var. Biz devrimciler kadere bir şekilde inanırlar. Ben aslında ukala ve çok korumacı bir adamım. Kader beni böyle inişi çıkışlara sürükledi diyor. Çok şey yani nesnel koşullar meselesi. Tabii buyurun.
Bir soru daha arkadan var. Başka soru yoksa evet, üç soruyu alıp kapatıyoruz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Mete Gökler. Ali Rıza Bey, siz e, sanayi devriminde çalışanların, yani proletaryanın bir boşluk zamanı oldu ve bunu değerlendirmesi, nasıl değerlendireceğini bilemediğini söylediniz. Ve o dönemde de A B D'de işte efendim e, dans okulları, tango orkestra okulları, şunlar bunlar ve spor geliyor çıkmış falan filan diye. Şu anda da aynı şey değil mi? Ben altmış sekiz kuşağıyım. Bizim dönemimizde, bizim boş zamanlarımızda gerek okuldan, ben hem de sanayici, yani sanayi kültüründen gelen bir insanım, mühendis olaraktan biz okurduk. Biz bir şeyleri araştırdık, tartışırdık gruplar içerisinde. Şimdi o kalmadı. Ne öneriyorsunuz? Yani bu gençliği, şu yirmi yılı geçtik ondan sonra, yirmi yıldır şu, şunu yaşayan, bu hükümeti yaşayan veya bu devri yaşayan ondan sonra gençlik nasıl kurtulur? Ne öneriyorsunuz? O boş zamanları, o kadar çok çünkü boş zamanı var ki bunların. Teşekkür ederim.
Zor bir soru. Buyurun.
Zor bir soru. Ee, şunu söylemek istemiştim. Yani e, Marx da dahil olmak üzere komünist bir topluma geçişte insanın kendini bütünleştirmesi için e, boş zamana ihtiyaç vardır. E, damadı bunu e, abartıp tembellik hakkı <laughs> noktasına kadar <laughs> getirmiştir Marx'ın damadı. E, şimdi bu hakikaten damatlarından biri e, getirmiştir. Benim söylemek istediğim şu. Yani e, evet, kapitalizm İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir Mandel'in deyimiyle uzun e, dalgaya e, girdi ve burada e, sanayi işçisinin koşulları biraz daha şey oldu. Ama bunu e, bir tür e, kendini bütünleştirici bir şey yerine e, kapitalizm e, çeşitli ülkelerden, egzotik kültürlerden bir e, şey yaparak, meta haline getirerek o boş zamanı e, ele geçirdi. Onu da bir kapitalist sektör haline getirdi. Bu aslında bütün sanatçıların önüne koyması gereken şey. Gene Hobsbawm'dan e, şey yapacağım. Burada da bellek önemli tabii. E, geçmiş kuşaklarla irticalen söylüyorum. E, bağı e, hafıza düzeyinde kopan bir gençlik der. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren e, başlatır. Şu anda e, uzatılmış bir şimdiki zamanda yaşıyor.
E, evet, gençlik şimdi uzatılmış bir şimdiki zamanda yaşıyor. Yarın ne yapacak, e, kiminle buluşacak e, vesaire ve bizim zamanımızda gençlikten korkulurdu, siz de bilirsiniz. Çünkü çulsuzduk, e, hayatı değiştirmeye çalışıyorduk vesaireydik. Şimdiki gençlik, ben kendi çocuklarımı da hariç tutmuyorum, uzatılmış bir ergenlik yaşıyor. Yani e, kapitalist sistem onları büyütmüyor. E, marka satacak çünkü. Çünkü e, şey yapacak, e, e, kendi kültürel manipülasyonunda hem para kazanacak onların üzerinden. Evet, yani uzatılmış bir şimdiki zaman e, içindeler. Bu nasıl kırılır, nasıl şey yapılır? Gene de burada e, dediğim gibi e, boş zamanı e, eksik insanı bütünleştirecek bir e, sanatçılar atılımında e, görmek yanlısıyım her şeye rağmen. E, Hüseyin kadar hiç umutlu olmadım hayatımda ama e, bu konuda bir ışık görebiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Rica ederim.
İki soru vardı. Önce siz, sonra hanımefendi kapatıyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben öncelikle bu etkinlik için çok teşekkür ediyorum. Büyükada'da böyle bir etkinliğin yapılmış olmasından dolayı çok önemli görüyorum bunu. yirminci yüzyılın en büyük siyasi önderlerinden, devrimcilerinden Trotsky. Aynı zamanda en büyük aydınlarından bir tanesi. İçinde bulunduğumuz yerde yaşamının mühim bir bölümünü geçirmiş ve çok değerli eserler vermiş birisi. Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bu etkinlik için. Ben pratik bir öneri yapmak istiyorum sorudan ziyade. Ee, hazır bu etkinlik de yapılmışken e, İstanbul'da Büyükada'da bir e, Trotsky Müzesi'nin yapılması e, çok elzem diye düşünüyorum. Böyle bir insanın e, anısının burada yaşatılması, onun genç kuşaklara tanıtılması vesaire anlamında. Burada tabii ki e, pek çok Türkiye'de de faal e, Trotskist veya işte Trotsky'nin fikirlerini sahiplenen örgüt var. Ama bunlar tabii ki e, genelde işçilerden alınan aidatlarla finanse edildiği için böyle bir girişimin altından kalkmak örgütler bazında çok zor tabii ki. E, dolayısıyla e, Kent Konseyi'ne buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Belediyenin çok ciddi bir rolü olduğunu düşünüyorum. E, ben de naçizane burada yani hem e, bir e, Troçkist olarak hem de e, burada mukim bir kişi olarak bu konuda e, görev almaktan da e, onur duyuyorum. Gerçekten başka arkadaşlar varsa e, bence mutlaka somut bir adım atmak için e, bir işte haberleşecek miyiz, ne yapıyor? En azından bir denemek e, çok iyi olur kanaatindeyim. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok önemli. Meksika'da var, değil mi? Birçok ülkede de merkezler var, değil mi?